Huzurlu Mutfağa hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah hepiniz çok iyisinizdir. Bugün sizlere çok sağlıklı ve çok da lezzetli bir kurabiye tarifi vereceğim. Şekersiz, balsız, pekmezsiz, gerçekten başlı başına diyet bir kurabiye tarifi bu. Bir tane yumurtamız var. Karıştırma kabına onu kırıyorum. Bir çay bardağı dolusu doğal tatlandırıcı koyuyorum. Marketlerde bulabilirsiniz. Bu doğal tatlandırıcı şeker otu diye de bilinen stevia bitkisinden elde ediliyor. Şimdi yumurta ve stevia'yı güzelce karıştırıyorum. Bir çay bardağı dolusu yoğurt ve yarım çay bardağından biraz daha fazla zeytinyağı ilave ediyorum. Bardaklarım 125 mililitre. Tekrar güzelce karıştırdım ve 2 yemek kaşığı kakao ekliyorum. Malzemeleri yine karıştırdıktan sonra 2 yemek kaşığı damla çikolata ilave ediyorum. Kurabiyeye biraz daha çikolatalı bir lezzet katıyor ama şart değil, elinizde çikolata yoksa koymayabilirsiniz. Şimdi un ilavesine başlıyorum. Önce bir çay bardağı un koydum. Bu tam buğday unu. Bir pakette kabartma tozu. İsterseniz yulaf unu, glutensiz un, normal un, kepekli un ya da nohut ya da mercimek unları gibi bakliyat unlarıyla da hazırlayabilirsiniz. İkinci çay bardağını da koydum. Yani bir su bardağı oldu. Tekrar bir çay bardağı un koydum. Şu anda 1,5 su bardağı un koymuş oldum. Uzun süredir ben de stevia ile yapmamıştım. Kıvamı ayarlayayım, unu fazla kaçırmayayım diye çay bardağı şeklinde koyuyorum. Dördüncü çay bardağını da koydum. Yani 2 su bardağı un koymuş oldum. Şimdi artık yoğurmaya başladım. Ve hamurum toparlandı. Eğer elinize çok yapışıyorsa birazcık un alın ve öylece toparlayın. Şimdi hamurumuzdan istediğimiz büyüklükte koparıyoruz. Çok rahat şekil alan bir hamur. Güzelce yuvarlayacağım. Biraz bastırdım ve irice dövülmüş olan cevize batırıyorum. Cevizi iç malzemeye de koyabilirsiniz. Hem içine hem böyle üzerine de koyabilirsiniz. Bu kurabiyeye gerçekten çok yakıştı. Sade de yapabilirsiniz. Nasıl arzu ederseniz. Dövülmüş cevizimi bitirdim. Şimdi damla çikolatamız vardı ya, demin koyduk. Onun kalanına buluyorum kurabiyeleri. Çok da güzel oldu bu şekilde.
Siz de böyle damla çikolatalı ya da fındıklı cevizli kurabiyeler hazırlayabilirsiniz. Ben bunları yaptıktan sonra soğudu ve güzel kapalı bir kaba koydum. Bugün kurabiyelerin 5. günü ve dolapta aynı lezzette ve aynı kıvamda duruyor. 170 derecede önceden ısıtılmış fırında tam 15 dakikada pişti. Stevia'nın hiçbir baskın lezzeti yok. Sanki şekerli bir kurabiye gibi oldu. Mutlaka denemenizi isterim. Keşke tadına bakabilseniz şu anda. Nasıl oldu, beğendiniz mi bilmiyorum. Yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Bir emoji, çiçek, böcek, kalp bile olsa daha çok kişiye ulaşmamı sağlıyor. Beğeni ve yorumlarınız çok önemli. Diyet diye sakın tatsız tuzsuz zannetmeyin. Gayet tadı yerinde. Herkesin sevebileceği çok lezzetli bir kurabiye. Kanalımda çok sağlıklı ve lezzetli yüzlerce tarif var. Ben de bu kurabiyeleri misafirlerime zevkle ikram ediyorum. Bakın iç dokusunu da görüyorsunuz. Yemesi lezzetli, kendisi sağlıklı, mutlaka deneyin. Kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Yanında bir zil işareti çıkıyor. Lütfen onu da tıklayarak tümü diye işaretleyin. O zaman bütün tariflerimden hemen haberdar olabilirsiniz. Eğer sorularınız olursa lütfen yazın. Görebildiğim ve yetişebildiğim kadar cevaplamak isterim. Beni Instagram'da da Huzurlu Mutfak olarak takip edebilirsiniz.
İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. En güzel tariflerde görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.